Kanka yine sakin olmak istiyorum ama maalesef olamıyorum.
Bana ne amına koyayım?
Bu orospunun doğurdukları, az önce 14 kill aldım.
Abartma amına koyayım.
Takım bot olduğu için yenildik. Anasını siktiklerim. Hepsi bot çünkü.
Fair though, because I feel like you hate more witch hunt than you do that content.
Tek başıma eşleşmeli girdiğim için diğer arkadaşlarım şu anda yok. Bacısını hoplattığımın orospu kaşarlarından dolayı. Düşün 14 kill almışım.
Destroy the objective.
Amına soktuğumun orospuları.
We got the bomb.
Bir sik yapamıyorlar. 3 kişi 6 kill var toplam. Maalesef. Yat bakayım piçin dölü. Sen de yat amına kodumun orospusu. Zaten bir önceki maçtan sinirlenim.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sinirliyim. Bak konuşamadım.
Ne kadar komik.
Ecdadını karını sikerim seni şimdi. Amına kodumun topu seni.
Bomb has been planted.
He, yat aşağı bacısını siktiğime bak.
Good work.
He?
Get ready for the next round.
Amına koyayım, bunları sikmemiz lazım kanka. Demin dediğim gibi çıldırıyorum ya. 14 kill aldım. Amına koyayım yok. Yok baba yok. Deliriyorum, çıldırıyorum ya.
Destroy the objective.
Saçımı başımı yolacağım amına koyayım şimdi.
Bomb acquired.
Sikeceğim sülalesini ya. Buradayım burada. Buradayım burada. Buradayım burada. Amına kodumun çocukları he.
Nice.
Oğlum adam ortada amına koyayım. Gördüm. Ah! Çok iyisin be oğlum. Diğer top burada mı?
Lost the bomb.
Ananı karını sikeyim, onu öldürmezseniz bu işi bırakın. Oğlum bakıyordun işte amına koyayım. Bakıyordun ya. Baksana amına koyayım.
We got the bomb.
Gözünü seveyim ya. Aha. Yeah. Götüne girsin. Amına kodumun oğlu.
Get ready for the next round.
He, piç dölü seni. Gel şimdi. Gel şimdi. 2-0 biraz rahatladım kanka. Amına kodumun toplarından dolayı.
Destroy the objective. Bomb acquired.
Deli oluyorum ya. Gel bakayım şimdi, gelirler mi yine aynı yerden?
Az önce üçüne de sapladığım için. O arka mı geliyor?
Last man standing. Finish it.
Kim vurdu oğlum bunları?
Bomb dropped.
Lan sikeyim şu uzundaki adama bakarken araya geçen adama bakarken uzundaki kaşarı görmedim.
Round. It's not over yet. Ready up.
Ama şimdi siktim belasını. Abi ben oradan gidiyorum ne güzel amına koyayım. Niye gitmiyorsun ki? Bak şimdi. Gel buraya şimdi.
Destroy the objective. You got the bomb.
Sal amına koyayım bombayı bana. Bak şimdi şöyle bir götlerine sokayım, arabayı patlatıp bir oturtayım da. Çık hadi. Arka geliyor arka. Sesi duymuyor musunuz? Lan orospu çocuğu duymuyor mu? Hadi ben oraya bakıyorum. Sen nereye ananın amına bakıyorsun ya? Götünü siktimin botu. Aferin lan. Bu vurdu da öteki orospu kancığı nereye bakıyor? Adam orada ya, amını siktimin orospu çocuğu ya. Amını siktimin orospu botu ya. Allah Allah.
Round. It's not over yet.
Sikeyim sülalenizin amını ya. Yok amını sikeyim yok ya. Şuraya bak ya, sıfır anas.
They have the
Amına kodumun bot karısı seni ya. Ne güzel bir takım oldu dedik. Amını siktimin orospu peşmergesi ya. Git ananın amına işte, gelme bizim takıma ya. Götünü siktimin topu, gelme. Güzel. Sen de gel. Ha, piç kurusu. Burası şu anda çok iyi kanka. Bak böyle pusabilirsiniz şu an.
enemy has dropped the bomb.
İçeriden de gelse buradan da gelse beni şu an göremez. Burayı göstermiş. Bir görelim. Çok ince bir ses aldım ama. Evet, sıkıyor sniper. Kanka nereden sıkıyor ki bu? Aslanım benim, adamsın be.
Nice work. Get ready for the next round.
Bravo kardeşim. Aslan kral. Şimdi dediğim gibi 14 kill'in acısı zaten çok sinirliyim kankam. Amına koyayım, yemin ederim çok sinirliyim.
Defend the objectives.
Şunları bir hoplatalım da.
The enemy has the bomb.
Şuradan şimdi yine gelip bak ortadan sokmak istiyorum bunlara. Orospu çocuğu ne biçim vurdu ha. Dur bakayım gelir mi? Çok iyi. Bizim sniperlar güzel oynuyor. Çok iyi.
Solda bir ses var ama geliyor galiba. Dur bakayım. Amına koyayım. O yoldan beni gördü. Amına kodumun topu. Bombaya da oturttu. <laughs> Çok iyi kanka. Azıcık da siz çalışın bak. 7 kill almışım. Daha ne yapayım oğlum? Şu Manowar'ı alma ya. Neyse 3'e 1'siniz ama bir şey olmaz. Ha, aferin. İşte bu.
Nice work. Get ready for the next round.
%50 derecede kanserliyiz bugün. Çok iyi. Bir önceki maçtan sonra tabii onu görmediniz. Yenemediğimiz için sinir oldum. Atmadım amına koyayım kanka. Deliriyorum ya. Adam 0 kill amına koyayım. Ben 14 killim ya. 14. Diğer adam işte 10. Abi yazıktır ya. Bu kadar ipne göt olmayın ya. Azıcık oynamayı oynayın yani. Sol geliyor. Yoksa dur, keskin nişancı sesi mi o ya? Aynen dur. Mermisiz kanka. Abi nasıl ölmüyorsun lan? Topun dölü.
Enemy has dropped the bomb.
Arka var be arka. Dur o. Ha öldü o. Tamam güzel. Şu orospunun çocuğunu da alın bitsin. Amına kodumun oğlu. He, göt veren piç. Ne oldu? Yavşaklara bak ya. Son ölümü gösterdi. MVP'yi niye göstermedi? VR Oma. Tamam o birinci olmuş. 9 olmuş. Bak ikinciyiz kral ama
Just another day. Good job.
Anastasia'nın vuruşunu niye gösterdi? Neyse ona bakarız. Belki ayarlardan ölüm kamerasının şeyi açıktır. Sıkıntı yok kankam. Bugün %50 daha az kanser olduk. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Yorumlara ID'nizi bırakabilirsiniz. Birlikte de oynarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kanka.